Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım ve kamera arkasında annem var.
Selam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün mükemmel bir vlogla karşınızdayım. Bugün İzmir'e gidiyoruz. İzmir'de alışveriş yapacağız ve ben anneme gerçekten bütün kredi kartlarını sömüreceğim orada. Arkadaşlar mükemmel şeyler alacağım.
Yani kararını vermişsin.
Ay, sizlere de vlog çekeceğim. <laughs> Vlogda çekeceğim bunları.
Çok çok da abartmayalım Eylül'cüm. Çok inşallah <laughs> sen de inşallah çok da abartmayalım arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah.
Bakalım neler alacak Eylül.
Arkadaşlar şimdi hazırlanacağım birazdan ve çıkacağız. Oradayken, İzmir'deyken sizlere çekme, çekmeye devam ederim.
Bir de konuşabilsen Eylül. Bir de konuşabilsen. Derdini anlatabilsen.
İzmir'de devam ederim arkadaşlar. E, vlogumuzu o zaman ha, Mavi Bahçe.
Şeye gideceğiz. Ee, şey ne Mavi Bahçe ve Town Center.
Aynen. Hilltown'a gideceğiz.
Evet, A V M'ye gideceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım.
Ben Hilltown'dan yapacağım büyük ihtimalle alışverişimi arkadaşlar.
Bakalım bakalım bakarız ya.
Mavi Bahçe'de de Sıla Mira eğlenir.
Bakarız Eylül, bakarız yani.
Aynen.
Bakmadan karar bir bakalım önce. Gezelim nerede ne var.
O şekilde o zaman şimdi İzmir'e gidiyoruz.
Tamam. Bye bye! Gidiyoruz. Aa, çok güzelmiş bu. Çıkarsana onu. Bu kaç beden?
Aşırı güzel ama bana hiç gitmez biliyor musun?
Bu kaç beden?
kırk beden ya.
Çok büyük. Ver şu gömleğini bana. Ver gömleğini bana.
Ama sen taşı.
Bir tane çıkar şimdi oradan.
Şey mi alsak?
Ay, onun modeli çok güzelmiş.
Çanta. Çanta mı alsak?
Bu kaç beden? Bu da küçük gibi.
otuz altı. otuz altı benim beden.
Ha. Bunu bir denesene Eylül ya. Bunu çok beğendim ben.
Ama bir şey söyleyeyim, bana hiç olmaz biliyor musun böyle şeyler?
Olur olur, niye olmasın ya? Harika bu.
Ben hiç böyle şeyleri taşıyamam gibime geliyor.
Vallahi çok beğendim. Saçmalama ya. Bunu bir denesene.
Tarzım değil bilmiyorum.
Denesene bunu bir.
Denerim.
Gel deneyelim hadi.
Şu da çok güzel. Bunu da denerim.
Gel deneyelim hadi onu bir.
Bunu da denerim.
Tamam, ona bakayım. Ondan da otuz altı bu. O kaç beden?
Aha. otuz altı.
Tamam hadi gel deneyelim ikisini de. Gel. Nasıl?
Çoraplarımı çekmeyelim.
Kaç beden şimdi bu?
Arkadaşlar otuz sekiz çok dar oldu. otuz altı çok dar oldu. Yani annem dar kötü duruyor dedi. Yani otuz sekiz daha bol duruyor dedi anne.
otuz sekiz daha iyi. Bak otuz sekiz. Evet evet. Bence daha güzel. Çok da bol değil Eylül. Bu iyi sana. Bence çok da bol değil.
Evet.
Gayet güzel. Alacak mısın? Bu rengi de güzelmiş.
Alalım. Çok güzel bu.
Değil mi? Bunu beğendin.
Evet, bunun üstüne bir de crop alalım.
Ha, hadi gel bakalım şimdi. Tamam. Bakayım.
Medium da büyük.
Bakayım medium'a.
Medium da büyük. Bir giyeyim mi?
Dene. Gel şöyle. Dene bakayım.
Anne sende de her şey var herhalde.
Dene bakayım Eylül. <laughs> Medium mu o?
Evet. Çok büyük oldu.
Erkek kalı-, kalıbı işte. Koca. Bu ne Eylül ya? Çıkar çıkar. Small'u bile kocaman olur bunun. Hiç güzel değilmiş.
Çok büyük.
Gel şuradan bakalım gel.
Çanta alalım. Çanta nerede?
Çanta yok. Ben çanta hiç görmedim. Gel.
Hayır öyle değil yani, şey çantası.
Bakayım elindekine.
Hello guys.
Bu beyaz mı krem mi? Krem bu krem.
Beyaz beyaz.
Krem gibi. Krem rengi gibi.
Beyaz anne bak, ayakkabımı ayakkabımı getir.
Tut bakayım üstüne. X small mu alacaksın? Tut üstüne bir. Yani dar olmaz ya.
Tamam gel bakalım.
Bunları deneyemiyor musun? Bunu dene bir.
Yok anne yok, denemeyeceğim bunu.
İyi tamam.
Biliyorum.
Sivit mi bakacağız?
Aa, Tut şunu, tut şunu, tut şunu.
Eylül bir alışveriş çantası alsaydın iyi olurdu ya.
Ciddi misin? Poşet. Poşet şey buldum. Bunlardan istiyordum ben.
Ondan mı? O çok güzel. Ben de çok beğeniyorum onu.
Çok güzel.
Bence de çok güzel. Kaç beden o?
Medium mu small mu alayım?
Ne bu, small mu?
Bu medium. Bu medium.
Bence onu da deneyelim, gel.
Small alayım.
Hadi gel onu da deneyelim. Medium al, medium olursan small alma.
İkisini de alayım ya. Anne.
Eylül çok dar oluyor, yapışıyor, güzel durmuyor bunlarda.
Anne hayır zaten şey poşet bu. Gel. Gel.
İyi tamam.
Çıkarsana.
Tamam, üstüne bir şey bakacak mısın onun?
Gel. Yani benim istediğim tarzda değil bu şu an.
Dön bak. Var mıydı X small'u? Bakayım mı? Bakalım X small'una.
Dur ben bir çıkartayım, orada bir şey görmüştüm. Bir de X-Small'a bakarız.
İyi tamam çıkar ama bunu yine e, düşüne... Evet ya, bol bol. <laughs> Yan dönsene bir.
Çok bayağı.
Çok kaba durdu ya. Acayip kaba durdu.
Arkası çok kötü duruyor.
Ama numara tam değil mi? otuz sekiz numara. Eylül numara tam değil mi?
Ayağımı burkarım şöyle.
Kötü kötü. Çıkar çıkar kötü. Yok yok gözükmüyor. Ha, bu da güzelmiş. Eşofman da hiç almadın ha Eylül.
Eşofman alırım anne. Gel.
Bunlar güzel bak, şu da güzel.
Arkadaşlar buradan aldık bu şekilde.
Hadi gidelim. Nike'a mı gidiyoruz? Pull and Bear? Eylül. Bershka. Geçsene vitrine.
Ne? Geldik.
Nereye? Pull and Bear mı?
Buraya gidelim.
Buraya mı?
Sonra Plan B'ye gidelim.
Eylülcüm. Buradan ne bakacağım? Çanta burada varsa çantada bakabiliriz.
Burası o siyah da tam.
Bakayım bir. Bir şöyle boydan bir göstersene.
Ama bu çok sık oldu.
Kahverengi çok güzelmiş bu. Siyahı görmedim üstünde ama.
Siyah da bunun gibi oldu aynısı. Sadece siyahı yani bu.
Hem de rahat yani. Ça- çantayı da al.
Ayaklarım da çok.
Çantayı da al, burada burada bende.
Çantam nerede? Bu çantayı da alacağız.
Çantan da güzel.
Ama bunu takmam büyük ihtimalle bunu. Böyle. Nasıl?
Çok güzel oldu. Çok yakıştı. Ben beğendim.
Üstündekiler öyle.
Small muydu üstündeki?
Evet, small.
Evet evet çok güzel. Tamam.
Tam güzel, bunu alalım.
Beğendiysen. Beğendin değil mi sen de? Ay arkadaşlar ne kadar güzel yeşil.
Ama ben siyahını aldım.
Siyahını da bir daha dene. Arkadaşlar siyah mı yeşil mi? Siyah. Nasıl? Ben yeşil çok beğendim Eylül ya.
Güzel. Baksana üstündekilerle alakasız ama çok güzel duruyor.
Vallahi yeşil daha güzel. Gerçekten yeşil çok havalı durdu. He?
Hayır bu da anne. Ne kadar? Ne kadar bu?
Ee, S değil mi? Doğru. Yanlış anladım. Gerçi denedin artık.
Ne kadarmış bu?
Oo, dört yüz otuz.
Oo, elli, elli, beş yüz liracık.
Yeşilini alsaydım. Son kararım mı? Eylül son kararım mı?
Evet son.
İki tane de atlet aldım. Onları da gösteririm.
Çok güzel.
Erkek reyonundan bakıyoruz ya.
Aşırı güzel değil mi?
Eylül erkek reyonundan bakıyoruz ya. Kocaman ya. İçinde kaybolursun. Kaybolursun içinde. Gel kadın bölümüne gidelim. Gel kadın bölümüne gidelim.
Bunu alacağım.
Ne?
Bunu alacağım.
Gerçekten mi? Kaç beden onun küçüğünü bari al. Denemişler onu zaten. Bak şu arkadaki daha küçük. Evet, erkek reyonundan seçtiğimiz sivit. Arkasına bir desenine bir daha bakayım. Nasıl? Kız resmi var. Kız resmi.
Naruto, Naruto.
Güzel. Tamam, sen beğendiysen. Başka da bak istersen. Rengi güzel gerçi. Evet, ha, çok çuval gibi olur dedim ama çok çuval gibi de olmadı.
Üstünde bir dursun şimdilik.
M beden.
Şurada gezeyim bunu.
Üstünde durmasın ya, çıkar.
Gezeyim burada biraz.
Eylül çıkar ya. Üstünde durmasın.
Keşke şunun.
Ha bak onu dene işte.
Keşke bunun şeyi olsa. Siyahı.
Siyah baktık ya az önce. Şuradaki işte siyah değil mi onun?
Hayır değil.
Ha. Pull and Bear'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Ne aldın? Dört parça mı? Beş parça.
Sen de al.
Ha bir de ceket, mont bir şeyler aldın ya.
Anne ya elbise giyemedim ya.
E sen elbise giyme özürlüsün. Sen elbise elbise giyemiyorsun. Hadi gidelim hadi.
Giyebiliyorum.
Aynen, sen elbise giyemiyorsun Eylül'cüm. Hadi çıkalım. Baban geliyor mu şimdi? Nike'a mı gidiyoruz?
Biz gidiyoruz.
Nike nerede? Bak buradan dönelim, diğer taraftaydı.
Anne bakalım mı Nike'a?
Eylül. Ha, tam orada orada.
Yanından çeksin.
Şu tarafta. Nike, şey, Nike'dan ayakkabı bakacağız arkadaşlar.
Bir de sivit.
Sivit mi?
Sivit ve ayakkabı.
Benim Nike sivitimi sen kaybettin Eylül'cüm. Çok üzülüyorum. O siviti çok seviyordum. Ama kaybetti arkadaşlar. Okulda bıraktı sivitimi. Penti aşağıda Eylül. Unutma.
Ne?
Bak Penti şurada. Gireceğiz ya. Mark Spencer var.
Şurada da şey var.
Koton da var. Koton'dan bir şey bak.
Burada da var anne şey. Girebiliriz oraya.
Swin. Swin'e girelim mi? Bence önce Nike'a bir gidelim de. Hadi.
Nike nerede?
Nike şuralarda bir yerdeydi ya. Gel, ben görmüştüm.
Arkadaşlar Nike arıyoruz da Nike burada değildi.
Nike soralım soralım gel. Şu ileride ileride. Vallahi ileride. Gel. Nike. Bulduk.
Bulduk arkadaşlar, bulduk.
Nike, Nike arıyorduk arkadaşlar. Bulduk. Bayağı büyük bir yer. Ha o şu Eylül.
Hoş.
<laughs> Aşağıda vallahi gördüm ha. Oraya girelim.
Bir de senin bedeninde de olur onlar. Spor kıyafeti alacağız arkadaşlar anne.
Vallahi buldum ya. Yok ya, spor değil. Eylül şey istiyorum. Şöyle be, belden böyle sıkıyor, güzel oturuyor da alttan bol.
Ve buradaki Oysho daha büyük İzmir'dekinden.
Bir bakacağım ya, ne alacağım tam.
Yok, İstanbul'dakine gitmiştik biz Oysho değil mi?
Evet.
Dayımla falan. Ben nereye gidiyorum?
Ne dayın ya, ikimiz gittik ya.
Dayımla vardı ya anne.
Hadi hadi Nike'a gidelim. Gel. Evet ya, o da tam oradaymış. Oraya nereden iniyoruz?
Tam indir, indiririm ben seni.
Vallahi bulduk ya, şurası. Neresi şurası? Tamam, Nike'a gidelim bakalım.
Orada çekme anne ben.
Tamam tamam. Hadi gidelim. Bakalım ne sürpriz olsun, sürpriz olsun, tamam mı?
Kapatacağım. Kapatacağım.
Hangi model ayakkabıyı aldın?
Arkadaşlar babam çok sinirli şu anda. Yolu bulamamış ama hesap yapacak şimdi. Allah.
Ya burada ne diyor? İngilizce yazıyor da ne diyor?
Eylül yarısını sen al. Kızlar hadi çantaları takın.
Evet arkadaşlar, eve geldim şimdi ve arkada annem var.
Beni görüyorlar zaten. Ben karşıdan kendimi arkadan gösteriyorum.
Ana! Arkadaşlar şimdi eve geldik ve bir sürü şey aldım. Hepsini çıkarttım, bunları boşalttım arkadaşlar böyle.
Ben arkadaşlar ee, çok yoruldum. Yemin ediyorum Eylül'ü bütün A V M'yi gezdim, dolaştım teker teker.
Annem ne dersem aldı arkadaşlar.
Ama o kadar yoruldum ki yani geleli aslında geleli bayağı bir oldu.
Anne hepsini yırtıyor.
Ama ben kendimi daha yeni o Eylül'ün odasına atabildim. Ver kızım ver. Ay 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 ay. Al bunları Eylül, bunları yiyor. Şu arkaya bir yere koy.
Tamam neyse.
Şunu da yiyecek.
Bir dakika dur dur dur.
Bütün şeyleri yiyor bu. Tamam. Evet.
Arkadaşlar şimdi size Nike'dan aldıklarımı göstereceğim. Ben dayanamadım, hepsini açtım.
Şimdi e, Nike'a girecek, girdiğimiz zaman orada alacakları sürpriz demiştik Eylül'ün arkadaşlar. Evet sürpriz, bakalım neler almış şimdi.
İlk bir ayakkabımı gösteriyorum.
Evet göster bakalım. Bir dakika şunu da alayım Eylül şuradan da.
Air Force aldım arkadaşlar.
Şunu da arkaya al. Vallahi bunların hepsi. Heh, evet.
Arkadaşlar,
Hepsini yer Eylül. Kaldır kaldır. Her şeyi yiyor arka bak kız hemen uzanıyor. Evet. Heh.
arkadaşlar Air Force ayakkabı aldım. Hemen git göstereyim size.
Ben yalnız ayakkabına bayıldım Eylül. Ayakkabısına bayıldım arkadaşlar. Çok beğendim ben de. Bir model daha, buna yakın bir model daha denedi Eylül değil mi?
Aa, o Air Force'da o da.
O da Air Force'da onu e, ton olarak daha beyazdı böyle.
Aa. Evet.
Bembeyaz bir şeydi ama bu biraz daha böyle hafif böyle kırık.
Louis ama yapma, senin yüzünden giymiyorum.
Yatağın üzerinde yine evet Louis şimdi onun iplerini falan gördü ya. Ee, bunu bir tık daha beğendim. Ee, Eylül de bunu çok beğendi. İkisi arasında kararsız kalmıştık ama sürpriz olduğu için orada çekim yapmadık arkadaşlar.
Ben de çok beğendim.
Bir kere sürpriz dedik <laughs> orada.
Arkadaşlar bu şekilde.
Bir ayağa kalk bakayım. Sen ayağa kalk. Ay çok güzel ya. Vallahi şöyle yakından göster. Ben gelemiyorum Louis çünkü ben yaklaştıkça Louis de yaklaşıyor. Bir dakika Louis'cim, bir dakika ben şöyle yakından.
Bu şekilde.
Ay çok güzel arkadaşlar değil mi? Vallahi gerçekten çok beğendim. Sana da çok yakışık, güle güle kullan. Evet, diğerini giymene gerek yok bence.
Teşekkür ederim.
Onu çıkar, Louis geliyor.
Ee,
Ha neyse gelmiyor. Evet yine Nike'dan. E, böyle,
tek aldım arkadaşlar. Bu şekilde.
bu, bunun eşofmanı da var. Bu da erkek reyonundan aldığı için e, eşofmanı da var bunun arkadaşlar.
Bu şekilde.
Takım ama eşofmanı da olmayacağı <laughs> için takımını o yüzden almadı.
Bunu aldım. Bir de bir tane.
Onu bir giysene ama çok güzel Eylül odaya. Ama giymeni istiyorum ya.
Hayır şu an giyemem.
Ama çok güzel. En azından bir tanesini giy.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar giymesin mi ya?
Hayır.
Ha bir de böyle sivit, tam bu siviti giyme ama o hırkayı bir giy ya.
Hayır hayır. Arkadaşlar bu şekilde. Bu da Nike'ın bir...
O da çok güzel.
Bu çok güzel. Bunu çok beğendim.
Aslında şimdi e, e, bunu beğendi Eylül. Daha sonra anne ben gri istiyorum dedi. Neyse gri hırka bulduk. Böyle sivit olarak yoktu. Hırkayı gördü Eylül. Hangisini be- beğendi? Hırkayı gri çok beğendi. Bu denedi falan üstünde çok beğendi. Tamam aldım. Sonra tekrar döndüm siyah siviti aldım. Bunu da beğendim mi dedim.
Bir de böyle çoraplar aldım arkadaşlar.
Onu da beğendim anne de onu da aldım.
Bir tanesini giydim.
Evet.
Şu an ayağımda var.
Giydin mi?
Evet.
Ha evet tamam. Ee, tamam.
Bunlar.
Başka bir şey aldık mı?
Bu şekilde bunlar.
Ha, Nike'dan bunları aldık. Peki şurada bir e, çiçekli mi çiçekli papatya çiçekli desenli mi ne bir şey yok.
O arkadaşlar bunlar.
Ha, şimdi arkadaşlar bunu Pull and Bear'den ben çok beğenerek Eylül makyaj çantası olarak aldım.
Ama Eylül bana aldırtmadı orada. Yani alma anne, hiç beğenmedim, hiç güzel değil falan dedi. Ben yine ısrarla aldım. Güzel değil mi arkadaşlar ya?
Anne bence düşüklük yok.
Ne kadar güzel renk. Ne kadar güzel bir renk. Arkadaşlar çirkin mi bu? Kullanmayacak mısın?
Anne arkadaşlar annem
Bak benim aldığım şeyleri böyle kullanmayacağım, böyle böyle şeyler yapma. Böyle böyle yok.
sevmedim.
Nasıl sevmedin ya? Arkadaşlar inanmıyorum, bunu sevmedim diyor ya.
Arkadaşlar bakın ayakkabısız boyum böyle.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Anne, anne bana bak bana.
Kalem kutusu olarak kullan Eylül o zaman.
Anne bir bana bak dur dur.
<laughs> Kocaman.
Anne bana bak bana.
Ha ne? Ha tamam.
Ayakkabısız boyum böyle, tamam mı?
Evet. Ayakkabıyla mi? <laughs> Ha ben şey, Bershka'da mıydı bir tane bot denemiştin ya. O neydi ya?
Bunu gördünüz değil mi?
O neydi ya? Eylül o <laughs> nasıl bir şey? Ayağında.
Aa, hadi.
Her şeyi yiyor işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani. Yalan mı söylüyoruz? Her şeyi yiyor. Evi yiyecek nerede? Evsiz bırakacak bizi. Aa, Eylül o bot arkadaşlar dışarıdan bakıldığı zaman güzel, hoş göründü gözüme. Eylül ayağına bir giydi. O ne dedim ya?
Arkadaşlar on metre uzadım.
Takoz. Hayır bir de ayakta da çirkin durdu Eylül. Hadi on metre olması sorun değil de çirkin durdu yani, yakışmadı. Üzerindekini nereden almıştık? O da mı Pull and Bear'dı? Bunu görmüştünüz zaten arkadaşlar. Onun etiketini hemen koparmış zaten, şurada barkodları koparmış. E diğer aldıklarını zaten gördünüz. Görmedikleri bir şey var mı arkadaşların Eylül?
Yok.
Yok değil mi arkadaşlar? Aldığı her şeyi zaten beraber e, beraber seçtik. Ama o yeşil montta çok gözüm kaldı arkadaşlar da gitti siyahını aldı ya.
Evet.
Gittin siyah. Aa bir tane daha siyah aldın orada sen.
Evet.
Yeşilden sonra son anda kasada bir tane, kasanın oraya bir tane daha getirdin.
Evet.
Nerede o? Bir tane daha aldı arkadaşlar. Ben tam kasadayken koştur koştur anne bunu da çok beğendim dedi.
Bu normal.
Bakayım el böyle bir şey anlaşılmıyor. Üzerine giymen lazım.
Anne bu şu an giyemem.
Bakayım ama güzeldi. Bunu da large beden mi aldın?
Evet.
Large miydi, X large miydi?
Ver.
Ee, arkadaşlar Eylül hep erkek reyonlar ve X large'lar, large'lar. Hep böyle yani büyük büyük salaş duracakmış.
Evet. Daha güzel çünkü.
Daha mı güzel oluyor bilmiyorum.
Evet.
Siz de öyle misiniz arkadaşlar ama aslında ben de katılıyorum biraz. Yani bol salaş daha güzel. Evet arkadaşlar bizim alışveriş vlogumuz böyleydi.
Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi vloglar istiyorsanız da yorumlarda belirtip abone olabilirsiniz.
Yiyor patiğini.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Öpüyoruz.
Hoşçakalın. Patiğini yiyor Eylül.
Bay bay.
Yiyor ayakkabını.
Yu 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 yu.
Louis. <laughs> Louis her şeyi yiyor ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.